Hepinize merhaba arkadaşlar, Ceren lerdeyiz, hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir içerikle karşınızdayız. Şöyle içeriğimiz, ben geçen videolarda waffle yedim. Dış ses çok beğendi, Ayşe çok beğendi, ben çok beğendim. Öve öve bitirememiştik. Videonun altında ve mesajlarda bana o kadar çok sordunuz. Dedim ki mekanına gelip yiyelim, tostlarını yiyelim, waffle'larını yiyelim dedim. Ve Antalya'daki Cheddar Toast'a geldik. Bu arada arkadaşlar şimdiden söylüyorum, aşağıya bir sipariş verebileceğiniz bütün adresini bırakıyorum Cheddar Tost ve Waffle'ın, oradan sipariş verebilirsiniz.
Ve yorumu da sabitliyoruz değil mi ayrıca?
Ee, ve aynen yorumu da sabitliyorum arkadaşlar. Bugünün çok çok farklı bir özelliği var. Hesap kimde çekiyoruz? İki tane konuğum var. Birbirinden eğlenceli, birbirinden matrak diyeceğim ama ben hiç kendilerini anlatmadan çağırıyorum. Semih geliyor.
Evet Semih, hazır mısın hesap kimliğe?
Hazırım.
Kime çıkacağını düşünüyorsun hesabın? Hazır kimse yokken bana bunun cevabını.
Yani bana çıkmaması yeterli ama Ceren'e çıkarsa daha mutlu olurum. Çünkü aramızdan en çok yiyen o. Umarım Ceren'e çıkar. Bayağı iddialıyım.
Tost ve waffle'ı seviyor musun? Özellikle bu sorunun cevabını alayım.
Waffle'a bayılırım. Tatlı olarak waffle'ı çok severim. Tostu da çok severim.
Sen hesabı Ceren'e kitlemeye bakıyorsun.
Tabii ki öyle ama ne kadar çok yiyebilirsem o kadar çok kitlerim.
<laughs> O zaman süper, hesapta görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim videoma konuk olduğun için.
Ne demek Ceren?
Sen galiba hesabı Semih'e çıkacağını falan mı düşünüyorsun?
Anladın mı? Hayır, ben Batu'ya çıkacağını düşünüyorum. <laughs> O zaman Batu geliyor.
Ben
Evet Batu, hoş geldin karşıma.
Hoş bulduk.
Kendi şans hissediyor musun? Öncelikle bunu merak ediyorum.
Kendime e, şanssız hissediyorum. Büyük bir ihtimal bomba bize patlayacak ama bakalım.
Kime çıkacağını düşünüyorsun kendin dışında?
Yani en çok kalbimden geçen Ceren'e çıkması.
Oo, <laughs> bomba olay.
<laughs>
Peki waffle ve tostu seviyor musun?
Tostu çok severim. Evde kendim yaptığım zaman bir buçuk ekmek falan yediğim oluyor.
<laughs>
Bugün Ceren'i yok edeceğiz.
Çok teşekkür ederim videomda olduğun için.
Ben teşekkür ederim.
Batu'nun gözleri yakın çekim alalım biz de.
Evet, lütfen bir yakın
<laughs>
Nazar değmesin arkadaşlar.
çekime girelim. Odaklıyoruz.
O zaman biz lafı uzatmadan içeri geçiyoruz. Siparişi veriyoruz. Siparişleri verdiğimizde birazdan göreceksiniz hangilerini verdiğimizi. Gidelim bu ses. Geldik. Şimdi seçiyoruz. Seçin.
Evet, menülerden neler bakıyorsunuz arkadaşlar?
<laughs>
Bir tost bir waffle yapıyoruz önce.
Ben bir cümbür cemaat tost alayım.
Gümbür cemaat.
Tamam, bir cümbür cemaat tost aldı.
Hemen fiyatını söylüyorum.
Fiyatını öğrenebiliriz.
kırk bir T L. Waffle.
Evet arkadaşlar.
Waffle.
Özel waffle'ından söyleyeyim. Cheddar özel waffle'dan.
Onun fiyatını öğrenelim.
otuz dokuz T L.
Tamam, Batu tam kırk bir artı otuz dokuz seksen liralık, doğru mudur?
Batu'ya çıkacağı için Batu korktu.
Şeyi de söyle, içecek de söyle.
Batu şu an.
O zaman ben çok çok kararlıyım arkadaşlar. Hemen söylüyorum. Ben bir tane etobur tost istiyorum. Doymazsam bir tane Zeus tost istiyorum.
Şöyle bir info geldi. Etobur tostun içinde bütün şarküteri ürünleri varmış bu arada.
Evet, hepsi varmış. Bu arada onu iki kişi falan bölüşebiliyorsunuz yani. Biz daha önce buradan yediğimiz için biliyorum. Renkli waffle istiyorum. kırk üç T L.
Bayağı gökkuşağı gibi o da.
Kola istiyorum ve Fanta istiyorum. Neden kola Fanta istiyorum sorma da.
Karıştıracak.
Hayır.
Hesap daha mı fazla çıksın?
<laughs> O kadar olmasın yani. Kolamı waffle'la içeceğim.
Hmm.
O yüzden. Bu arada dış sesi de bir şey söylemek istiyorum. Sonuçta belki de Batu'yla Semih ödeyecek. Söyle dış ses, ne istiyorsun?
Ben birazdan menüye bakınca söyleyeyim istersen. Orada böyle senin söylediğin gibi renkli bir şeyler varsa söyleyebilirsin.
Tamam. Bir tane de hatta anneme waffle istiyorum. Bir tane de Ali'ye tost istiyorum. <laughs>
Öyle bir şey varsa ben mahallenin bütün gençlerini buraya topluyorum.
Ben
Semih sen ne yiyorsun?
Ben bakıyorum, ben cheddar özel söyleyeceğim tost olarak. yirmi dokuz T L yapıyor. Waffle olarak da ben Oreo'yu çok seviyorum. Oreo'lu waffle söyleyeceğim galiba. Tostumun yanında kola, waffle'ın yanında da çay içeceğim. Gayet güzel bir seçim yaptığımı düşünüyorum ama biraz gözüm korktu,
Oo güzel. Gayet güzel bir kombin oldu.
Arkadaşlar bana fiyatlar bayağı bir makul geldi.
bakalım.
Ondan ben ikiyi üçü söyleme peşindeyim. <laughs>
Batu herhalde...
Ben de arkadaşım o zaman bir tane paşa tostu paket olsun.
<laughs> Ben de buradan anneme ve babama sevgiler, saygılar göndermek istiyorum.
<laughs>
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Akıllı saatin var değil mi senin?
Evet.
Ben şu anda Semih'e çıkmasını istiyorum.
<laughs>
<laughs> Tamam arkadaşlar, biz gelince görüşürüz. Ben çok merak ediyorum. Bu arada lezzet yorumlamasını da yapacağız. Hiç merak etmeyin çünkü çok seviyorsunuz lezzet yorumlamalarını. Görüşürüz birazdan. Arkadaşlar yemeklerimiz geldi. Biz bazlama ekmeği söyledik gözümüz doysun diye.
Ve daha doyurucuymuş en önemlisi.
Ve daha doyurucu olsun diye. Tercihe göre çapata ekmeği var, tost ekmeği var, somun ekmeği var, bazlama var.
Somon ekmeği var. Evet. Ben de bu arada somon ekmeğini tercih ettim onlardan farklı olarak. Hesabı da onlara iteliyorum orada.
Ben çapatayı da çok merak ediyorum bu arada.
Şimdiden belirteyim. Batu öyle bir baktı ki bana. Kamera arkası dahil bu arada arkadaşlar.
Buradaki
Şimdiden söyleyeyim yani.
buradaki en şanslı kişi sensin kardeşim.
Kamera arkası paket servis.
Ceren başladı bu arada. Evet arkadaşlar bir deneyin bakalım.
Abi sen hiçbir etliye sütlüye karışmıyorsun.
Ben tadını çok beğendim. Umarım hesabı ödemem. Batuhan çok korkuyor. Batuhan öder.
Bana çıkacak diye düşünüyorum. Bakalım.
Bütün hesabı sen ödeyecek kadar beğendin mi? <laughs>
Bütün hesabı değil de kendi hesabımı ödeyecek kadar beğendim. Sen beğendin mi?
Bana soruyor. Bana mı soruyor?
Sana sordum Ceren.
<laughs> Anlamışlardı zaten beni çok beğendiğini.
<laughs> Konuşamıyor Ceren
Evet.
Yani
çok beğendim.
Ceren kal.
benim yediğim benim yediğim en güzel tost diyebiliriz.
İçeriğinde neler var Batuhan seninkinin? Evet.
Benimkinin ismi ismini unuttum. İçerisinde sosis var.
Geliyorum bekle.
Sadece ismini biliyorsunuz arkadaşlar, hikayesini değil.
<laughs> E, Cümbür cemaat diyorum. İçerisinde sosis, sucuk, salam, kaşar, çedar peyniri, yumurta, salça.
Vay bayağı yok yok o zaman.
İçerisinde sanırım bir tek ben yokum.
Ceren bayağı iyi. Arkadaşlar Ceren'inki bu arada şarküteri olarak en içeriği dolu ve dolgun olanı ve doyurucu olanı. Ceren tabi biliyorsunuz bununla doymayacak. Semih seninkinin ismi neydi bu arada?
Bak kavurma bile var bak.
Evet kavurma da var.
Benimkinin cheddarlı tost olması lazım adı.
Evet.
Gayet tadı olarak çok sade ve güzel bir tadı.
Cheddar özel tost.
Evet bak cheddar özeli
Çok pardon Ceren.
Buraya özel o.
o.
Ceren doğru dedim.
Benim de bayağı sucuk, salam, sosis, salça, kekik bile koymuşlar bu arada.
Her şey var. Batu'nun dediği gibi bir ben yokum.
Özellikle söylemek istiyorum. Tostun yanına yakışan en güzel şey turşudur arkadaşlar.
Aa, Batu turşusuz olmaz dedi bu arada.
Eğer yemiyorsanız deneyin.
İşletme sahibi Sait abiyle konuştum. Dezenfektanlara ne kadar fıs kullandıysak bir lira yazacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Evet. Dezenfektan eve götürebiliyor muymuşuz bu arada ya?
<laughs>
yedi, sekiz, dokuz, on. Sen de kullan abi.
Ben kullanmayacağım şu an. <laughs>
Semih kardeşim ben e, sana
Sen de kullan.
Yani bunu direkt boydan da
çıkacağını düşürüyorum bu arada. O yüzden ben şimdi bir tane waffle söylüyorum. Geçmiş olsun bu arada şimdi sana da.
iki.
on iki, on üç, on dört, on beş, on altı.
Üstüne saydı evet.
<laughs>
Ama şimdi bu haksızlık sonuç olarak dış ses de yiyor.
Nasıl dış ses?
Dış sesin de yani bu işin içinde bir parmağı olması lazım.
Arkadaşlar kamera arkasında her şeyi organize ettiği için hep yancı o.
Teşekkürler arkadaşlar bu arada.
<laughs>
Ekip olarak teşekkür ediyoruz biz de.
Dışındaki mezeleri de çok beğendim. Turşu, zeytin, domates olsun gayet güzel bir sunum hazırlamış.
Ceren bu e, şeyden kaç tane yersin bu arada sen ya, merak ettim.
Bak zeytin bu.
Bo- bazlama ekmeğinden sekiz on arası gider.
on sekiz diyelim ya. sekiz diyelim.
Çok mütevazi davranalım.
Maşallah.
Ege'deki zeytin tarlalarından gelmiş hissediyorum bak.
<laughs> Evet.
Benim babaannem yapmış.
<laughs> Turşuyu da Batu'nun anneannesi kurmuş zaten, orada özel geldi.
Zeytinleri.
Ya çok mutluyum. <laughs>
Çünkü hesaptan çıkmayacak diye mi? <laughs>
Ya ben öyle hissediyorum.
Sen Semih'e mi çıkacaksın sanırım?
Evet, ben Semih'e çıkacak diyorum arkadaşlar.
Dış ses bana çok yükleniyor arkadaşlar. Ben dış sesi artık sevmiyorum.
Hısımlıktan hasımlığa uzanan yol.
Dış ses afiyet olsun.
Teşekkür ederim Semih'ciğim, kesene bereket. Pardon, kasana bereket.
Seviyorsun, bu hayatı seviyorsun sen.
Bu arada seviyorum.
Bu hayatı. Evet.
Bu hayatı bence en çok sen seviyorsun. Yemeğe bayılıyorsun.
Evet.
Hayatım böyle on numara. <laughs> Batu var ya, böyle yavaş yavaş sindire sindire diyor ki doyayım, sen daha söylemeyeyim.
Arkadaşlar bu arada çok lezzetliymiş, evet.
Ben söylemeyecek, öbürleri söylemesin. Ya bana çıkarsa.
Vallahi kusura bakma ama Semih'e
Mantıklı mı düşündün?
Do çok doğru.
çıkacağını da hesap alaraktan konuşuyorum. Ben bir ikinci gömerim bundan.
Dış ses benim gözüm çok korktuğu için ben de kola söyledim. Hemen şişeyim de yemeyeyim başka. <laughs> E Ceren'cim hesabında bakiyeler var mı böyle karşılayabilecek kadar?
Ya
Batu'nun gözü korktu.
Batu.
hep teminat gösterebilecekleri çağırdım yani arkadaşlar. Bak saati teminat aldım. Apple Watch'u teminat aldım.
Ceren sen hesap ödemezsen beni falan bırakırsın burada diye düşünüyorum ben.
<laughs> Ve ses bu hesap mevzusunda kamerayı kapatıp gidiyor bana çıkmadı taktı. Bana çıkarsa tabii biraz şirket adına üzüldüğü için.
He, ne yapayım?
E, üzülme Ceren.
<laughs> Manevi destek.
Biz bunun da altından kalkabiliriz. E, bitti benim tostum.
Bir parça benden yiyebilir.
Aa, Ceren'inki bitti mi?
Senden yiyemem kardeşim.
Ceren yemek istiyor musun? Tost devam mı?
Arkadaşlar ben tost yemeyeceğim artık. Ben waffle istiyorum. Ben yerim zaten benim her zaman var da.
Doğru, waffle'a yer kalması lazım.
Belki waffle'dan iki tane yerim.
Ceren doymak bilmiyor.
Ceren'e bir tane sürprizim var şu an arkadaşlar. Şu an Ceren'e çok güzel bir şey hazırlatıyorum. Semih'e giriyor diye nasıl olsa bir tane de soğuk sandviç söyledim Ceren'e. Geliyor arkadaşlar. Hazır mısın Ceren?
Hayatım böyle on numara, hazırım. <laughs>
Ceren biraz beni korur musun ya?
Ne?
Ceren seni niye korusun kardeşim? İşine geliyor Ceren.
<laughs> Aynen.
Çok
Ya başka bir içerikle karşılaşsak korurdum seni Semih.
Teşekkür ederim.
Sanırım tıkandım, daha fazla yiyemeyeceğim.
<laughs>
Lokmaları boğazına dizildi arkadaşlar.
Peki bu çeyreği yemesek bunu fiyattan düşebiliyor muyuz?
Düşmüyoruz, ben yiyorum kardeşim. <laughs>
<laughs>
Ceren Yılmaz'ın olduğu masada tabakta bir şey kalmaz Batuhan.
Hiçbir şey kalmaz.
Ceren'in olduğu masada hesapta Ceren'e çıkar diye yorumluyorum ben.
Bir şey sormak istiyorum. Çok merak ettim. Gözlerinin vergisini falan ödüyor musun bu arada? Çok renkli.
<laughs>
Oo Semih sen doydun mu?
Daha fazla tost. Ben aşırı doydum. Daha fazla
Waffle?
Yok.
yiyemeyeceğim.
Bir şey söyleyeceğim. Benden sana bir tost daha gelir bu arada.
Senden bana mı gelecek yoksa ben mi ödeyeceğim yine kendi yediğim tostu?
Yok. Senden sana geliyor aslında. <laughs>
<laughs> Ben tatlı düşkünüyüm bu arada. Bayılırım waffle'a. Çok seviyorum.
Ben de çok sevdim buranınkini yedikten sonra.
Ben burayı daha önce hiç denemedim.
Dur bir iki lira daha arttırayım.
Arkadaşlar ben Ceren'in ağzı çok boş kalınca çok konuştuğunu düşündüm.
Bana da böyle bir iki tane.
bir iki.
Elimden bir parça ona veriyorum. Ben doydum çünkü başka waffle falan yemek istiyorum. Daha maliyetli şeyler. Ceren bunu Sana veriyorum, bu benim.
Ama bu artı olmuyor ki.
Ama bu ye yani, bu artı olarak gelmiyor ama işte doydum ben şimdi, sen onu devam et.
Olmaz ki kardeşim yani. Ben bunu artı para ödemek istiyorum.
Yazın hesabı.
Yazdık. Adisyonu işledik o zaman.
on lira ver.
Batu ne boyuz mu?
Para bizde metreyle, sıkıntı yok. Denizde kum.
<laughs>
Babacım denizde kum, bizde para.
Oo, çok iyi, çok iyi. Ceren o kadar zevk alıyor ki yemek yerken. Ben ilk defa bu kadar zevk alan bir insan görüyorum yemek yerken ya.
Bu çok doğru.
Ciddi zevk alıyorum yani.
Çok zevk alıyor ya, ben çok şaşırdım ya. Sen de bir taş kağıt makas yapalım ya, hesabı kim ödeyecek diye böyle bir
Gibi.
Aa evet.
deneme taş kağıt makası.
Şu an mı?
Şu an evet.
Tek.
Tamam tek. Ya ben de dış sesi olmak istiyorum. Ceren beni niye videoya çağırdın? Ben dış ses olayım.
Artık sen iç sessin kardeşim.
Gel bakalım.
<laughs>
<laughs> üç, iki, bir.
Semih kaybetti.
Ama sen ödeyecek vibe veriyorsun yani.
Veriyor mu?
Patron hesabı alabilir miyim?
Şimdi değil, şimdi değil.
<laughs> Daha waffle'ları dur, daha waffle.
Waffle'lar var daha. Waffle'lar olur. Bu sadece bir denemelikti. Böyle bir bakalım nasıl yenecek. Ceren'le de oynamak istiyorum ben ya.
Ben dedim arkadaşlar Semih'e çıkacak hesap.
Yenildim. Ceren.
Yenilen pehlivan güreşe doymazmış.
Ben
Doymaz.
Ceren hakkını ver.
söylüyorum hesap Semih'e çıkacak.
Tekte, tekte.
Tamam tekte.
Aa.
Neler oluyor kardeşim? Niye bu tantana?
Eyvah. Kameralarımıza saldırdı.
<laughs> Abi bak bir bizi ikna ederse ikimiz arasında yapacağız, tamam mı? Bir dış ses sesimle ama.
Tamam, kabul ediyorum. Ceren Hanım bugün yemeklerimizi çok mu beğendi? <laughs>
Bence oluyor oluyor, beğendim ben beğendim.
Ama yükselecek gibiyim, olmuyor yani.
Olmuyor, olmuyor.
Olmuyor.
Olmuyor, olmuyor.
Nasıl olur? Olur olur.
Arkadaşlar üç kişi geldik, üç kişi çıkacağız. Yapacak bir şey yok.
<laughs> Olmuyor.
Kas sesi de çıkartabiliyorum istersen.
Kas.
Çıkart.
Gaz mı?
Evet.
Çıkar. <laughs>
Bunlar çok olağan dışı yetenekler, o yüzden e, biz hazırsanız waffle'larımıza geçeceğiz.
Evet. Bence dış sesten daha iyi ses çıkartıyorum.
Hazır mısınız?
Geç hazırız.
Ben de çok hazırım.
Nasıl?
Waffle'larımız da geldi arkadaşlar. Aşırı heyecanlıyım. Zaten bu waffle'dan beş tane falan yemek istiyorum. Yemek
Bu arada
Beş tane ye yeme.
istiyorum abi. Ben ödeyeyim ya. Ben ödeyeyim gerekirse. Yemek istiyorum ya. Anladım yani.
İnşallah sana çıkar o zaman.
İnşallah sen
<laughs>
Ceren daha dur, sen daha daha soğuk sandviçin var senin.
ödersin Ceren Hanım yani.
Aynı anda yiyecek.
Neli bu?
Ton balıklı.
Bir tane ayran alayım o zaman yani. Ben
Tamam.
Dış ses sürprizi <laughs> Ceren'e değil de bize yapıyor gibi geldi ya.
bu şekilde hayatıma devam edemem.
Ama Ceren hesabı ödemeyeceğini düşünerekten hareket ediyor.
Harbiden vallahi.
Ceren bayağı soğuk sandviçine daldı arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Bu arada ton balıklı söylemişti ses bana. Çok severim ton balığını.
Evet. O benden sana özel Semih'e hesap. Anladın
Ekmeği
Böyle bir
sen.
de bayağı bir çok doyurucu.
Şöyle bir şey var ki sen insan değilsin maalesef.
<laughs> Çok
<laughs>
Öyle bir şey var ya.
doğru Batu kardeşim. Acımız ortak.
Evet, bu arada Batu sen neyli söyledin?
Ben buranın e, Cheddar's özel e, spesiyel waffle'ından söyledim. Üstünde en sevdiğim meyve çilek var. Çikolata sosu, fındık, Antep e, fıstığı ezmesi. Altında da çikolata. Çok güzel.
Bayağı güzel görünüyor. Ceren'inki de arkadaşlar rengarenk bu arada, ben masadan
Bayağı güzel.
Arkadaşlar ben bu waffle'ın ismini değiştirdim.
görüyorum.
Sait abiyle konuşacağım. Hangi Wings perisisin waffle bu?
<laughs>
Bak.
Çileği çok severim. Hatta sütü çilekli yavrum seni sürekli. <laughs>
Aklımı aldın mı?
Semih sen neyli söyledin?
Ben Oreo'lu söyledim. Waffle'ımı Oreo waffle olarak geçiyor adı. İçinde çilek var, muz var. Sonra beyaz çikolata eklemişler.
Arkadaşlar Semih şu sosu sonradan ekletti. Artı üç lira lütfen.
Arkadaşlar dış ses tabii unutur mu? Onu da hesaba eklettirdim artı üç olarak. Semih ekstra şeyler eklettirmiş.
Neyse o hesap bana gelmeyecek zaten ya. Ben kendime güveniyorum bugün. Eren ödeyecek diye düşünüyorum hesabı.
Öyle.
Buyur Batucuğum.
Bilmiyorum ya.
Çok özgüvenlisin kardeşim.
<laughs>
Kabak, kabak senin başına patlarsa seni görürüm ben.
Ya dış ses bana bugün çok yüklendi. O yüzden biraz kendimi savunmam lazım ya. Dış ses yediğinin hepsini bana ödetmeye çalışıyor. Arkadaşlar Oreo'mu biriyle paylaşabilirim. Bir tane Oreo'm var. Hesabı birlikte öderiz.
Kalsın kardeşim, teşekkür ederiz.
Yok kardeşim, ben istemiyorum.
Dış ses, Oreo'mu yemek ister misin?
Hayır, teşekkür ederim.
Lütfen al.
Rüşvet veriyor sana bu arada.
Ee, hayır yemeyeceğim, teşekkür ederim.
Lütfen al.
Hamur gerçekten mükemmel ötesi. Yani böyle çok yumuşacık, ağzınıza attığınız anda direkt dağılıyor ağzınız.
Evet ya, ben tam onu soracaktım. Batu çok hızlı girdi.
Waffle'ın hamurunu da zaten belli kendilerini yaptıkları. Bu çok önemli bir şey arkadaşlar. Dışarıda waffle yediğiniz zaman hazır gelen ürünlerde içerisinde ne olduğunu bilmediğiniz için zararlı şeyler olabiliyor.
Arkadaşlar siz waffle yersiniz de ben durur muyum? Ben de kendime özel, spesiyel, kendimde ne istiyorsa ondan koydurttum. Artı ekstra malzemeler dedi, ücretli dedi.
Peki,
Ben dedim dert yok, hepsi Semih'e nasıl olsa. Oyuna devam.
peki senin yeni waffle'ın fiyatını öğrenebilir miyiz?
<laughs> Benim yediğim waffle bir artı hesaplatıyoruz şu anda. Ekstralarla beraber sikinin üstünde olduğunu düşünüyorum ben. Batu niye böyle boynunu büktün?
Dış ses bizden daha iyi yiyor arkadaşlar ya ben.
Bugün çok kardeşim dış sesi zaten olayı çok güzel anasını. Ben olsaydım dış ses keşke. Bu kadar iyi olduğunu bilseydim Ceren'e başta ben derdim.
Ben başvurmak istiyorum.
Şu şöyle bir şey, bana dış ses olmak istiyorum demedi. Ben ona gittim. Benim dış sesim ol dedi.
Çok yanlış adamı seçmişsin işte. Burada
Tam olarak burada
Bu
ben varken.
ayrılıyor nokta.
arada bu soru birçok sorunun cevabıydı arkadaşlar.
Adam senin hayatı, senin hayatı yüzde elli ortak yaşıyor.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, başlıyorum.
Çok.
Evet, Ceren alıyor arkadaşlar. Ceren'in gözleri dikkat.
Ne? Kafam bunu çalıyor. Bu arada ben bu bubble gum sosa bayılıyorum.
Ha?
Bubble gum sos bu hangi Wings birisi olduğunu belirliyor.
Sen peki hangi Winx Club'sın?
Ben Bloom'dum kardeşim.
Blue. Ben Stella'yım.
<laughs>
Yalan yok. Yani Winx Club'ı izlemedim diyen yalan söyler.
Evet.
Winx Club'da sevgilileri de var. Sky işte ben falan. Onlardan da olabilir ama sen Stella olmayı tercih etmişsin.
Ben Stella'yım abi. Yalan yok bizde.
Delikanlı adamlar Stella olur arkadaş.
İyi bir seçim. Delikanlı adam yalan söylemez birader.
Ben waffle'a bayıldım ya. Çok iyi.
Ben waffle'ımın tadını çıkarıyorum. Ceren zaten yiyorken bir aşk yaşıyor ya.
Evet.
Yani bunu bir önce bitirsem de ikinciyi yesem var.
Hayranlıkla izliyorum.
Ceren nasıl buldun waffle'ını?
Ben zaten çok beğeniyorum. Çilekleri falan efsane meyveleri bence.
Bizim bu hani geçen videoda söylediğimiz şeyin aynısı değil mi bu?
Hmm, onu ben kendim yapmıştım. Ekletmiştim.
Kendin yaptı mı var burada?
Hı hı. Waffle'ını kendin yarat. Sipariş verirken zaten görürsünüz o seçeneği. Hayallerinizdeki waffle'a bir adım kala. Ve sabit fiyat. İstediğin kadar mı?
Kendin yaptığın waffle'ı kendin mi ödemiştin Ceren?
<laughs>
Benimkini ödersin o zaman.
<laughs> Seninkini ben yapmadım kardeşim.
Nasıl yapmadın orada demedin mi sos ekleyeyim işte ekstraya girsin sen ödeyeceksin zaten.
Şöyle dedi, ben sos da istiyorum dedi. Bunun içinde sos yok dendi. Onlar da ekledi. Kardeşim kendine güveniyor arkadaşlar, görüyorsunuz.
Artı üç.
Bu arada paketlerimiz de geldi. Nasıl olsa hesaplar Semih'e. Ceren bunlar senin isteklerinde.
Annem valide aç kalmasın dedim arkadaşlar. Bak.
Aa çok güzel. Karton burada çok tatlıymış.
Bak şunun içinde şeker falan var. Benim eve gelince hep görüyordum.
Ambalaj.
Çok hoşuma gidiyordu şu şeker.
Evet.
Bu şekilde geliyor arkadaşlar. Waffle da göstereceğim birazdan. Çünkü waffle da söyledim. Söyledim değil mi inşallah ses?
Evet tabii ki de söyledim. Hesaplar Semih'e.
Hiç öyle bir topa girmeyelim kral.
Yani şimdi Ceren bizi hem arıyor diyor ki kardeşim video çekeceğiz diyor. Hem parayı bize kilitliyor. Hem bedavadan yemek yiyor.
Aa.
Evet evet biraz öyle.
Ben anlamadım bu işi. Yani
Ve bu arada
Ay ben...
sonuç olarak diyorum.
sadece Ceren de yemiyor. Dış sesimiz de var. Dış Sesimiz ne yiyor?
Yani dış ses nereden çıktı ben onu anlamadım.
Beni kabul eden dış sesim ne diyor kardeşim?
Ben buradan dış sesi kafes dövüşüne davet ediyorum.
<laughs>
Ben hesabın altından kalkabilecek arkadaşlarımı aradım.
Ben de hesabı kaldırabilecek arkadaşımın yanına yemek yemeye geldim.
<laughs> Bu çok iyiydi kardeşim.
Yani lütfen doğru, teşekkürler
<laughs>
Bayağı iyiydi.
Batu Bey.
Arkadaş hesaba geçmeden önce benim elim ayağım titriyor. Batu'nun tabağını böyle görüp dur bakalım tabağına.
Bu arada Ceren waffle paketimiz de geldi. Onu da vereyim.
Evet. Arka...
Abi bakar mısın?
<laughs> Bir şey söyleyeyim.
Bu da yatak.
Mükemmel ötesi.
Gerçekten paketi çok iyi.
Çok güzel paket.
Aşkım biraz yaklaştır bana, biraz yardımcı ol.
Bir saniye, bir saniye kardeşim.
Ceren şu an Batu'nun tabağına dadanırken görüyorsunuz.
Bu da bol çikolatalı olacakmış.
Waffle nerede?
Ben çaldım. Ceren fark etmedi. <laughs>
<laughs> C- Semih çalmış arkadaşlar waffle'ı. Sahiplenmiş. Arkadaşlar bence kaplanması, ambalajı koruması her şey çok güzel.
Çok güzel bak. Açılmıyor kolay kolay.
Paketteki en çok beğendiğim şey de arkadaşlar bakın burada tost ekmeği, somun ekmeği, bazlama ekmeği diye işaretlemişler ama evet.
Ürünü yazmışlar evet.
Ceren ödemeyecek.
Başta
Bence artık gerçeklerle yüzleşme zamanı geldi arkadaşlar.
Tamam.
Hesap kısmına hazır mısınız?
Hazırız. Arkadaşlar aşırı heyecanlıyım şu an. Evet. Duygularını alayım.
Bu arada arkadaşlar Batu Bey kurbanlık koyun gibi geldi görüyorsunuz.
bizim için sorun yok. Dediğimiz gibi denizde kum bizde para.
O zaman arkadaşlar elimde gördüğünüz zarfları ben kendim koydum zaten Sait Bey çekecek. Sait Bey şimdi bunu böyle istediğiniz bir tanesini hiçbirinin karışması olmadan çekmenizi ve içerik kart çıkarmanızı rica ediyoruz.
Bu kısım bizim en sevdiğimiz kısım.
Evet bu kısım en heyecanlı ve evet.
<laughs> En çok keyif aldığımız kısım bizim burası.
Peki senin içinden bir hissiyat var mı? Burada kime çıkar?
Bence Semih gibi hissediyorum ama en
Semih'e bakıyor gibisin ha.
<laughs> Yapma.
baştan beri.
Ama bak Semih çıkarsa hesabı
Herkes sabahtan beri Semih
Abi bak ama
ödeyemeyebilirsin.
diyor.
hissettiğim o.
Semih var ki yiyoruz.
Hissettiğim o ama bence Ceren'e çıkacak.
<laughs>
İnşallah.
Tamam hadi bakalım.
İnşallah.
Ya.
Gerilim müziği gelir buradan.
Yeşil.
Aa.
Yeşili çekiyormuş.
Evet.
Böyle çok yavaşça kartı önden kaldıralım ve ismi yazan kartı okuyabilir miyiz?
Elim ayağım titredi. Abi.
Bir şey söyleyeceğim evet.
Sizin ismi yazıyor üzerinde.
Patrona mı çıktı?
Arkadaşlar Ceren Yılmaz patrona geldi.
Oo.
Ceren'cim, Ceren'cim öde.
Ceren'cim öde.
Ya.
Kardeşim.
<laughs>
Kardeşim söylüyordun yok bize Batuhan sen ödeyeceksin falan filan.
Bu arada paketleri de Ceren'e gönderiyorum.
Bu arada ben bu arada dış sese de bir şey demek istiyorum.
Yediği zehir oldu.
Hani ödüyordum kardeşim.
Şimdi ek, ek, ekleme yapabiliyor muyuz abi?
Hayır, geçti artık, bitti.
Nasıl geçti?
<laughs>
Hesabımızı gösterelim. altı yüz kırk beş, altı yüz otuz yedi miydi? Neydi?
Evet arkadaşlar hesabımız beş yüz doksan iki lira artı kırk beş T L fıs yazan Ceren Yılmaz kendi bacağını sıktı gördüğünüz gibi.
Kendisi yazdı bu arada.
<laughs> Kıpkırmızı oldum ya. Ben şimdi <laughs>
Ben Ceren'e bir şey demek istiyorum. Ağla.
Abi. <laughs>
Şimdi bana mı ödeteceksiniz gerçekten hesap burada?
Sen ödeyecek misin Batu?
Kardeşim ben sadece senin gibi bir
Ben de ödemeyeceğim.
Hadi.
e, şey arkadaşımıza çıksaydı yarı yarıya öderdik ama maalesef patron Ceren olduğu için
Vallahi bak işte böyle bir adam.
Kollarım ağrımaya başladı.
maalesef. Sesle senin elli elli ödemen lazım abi.
<laughs> Öde.
Evet doğru doğru. <laughs> Ya dış ses.
Tamam arkadaşlar, yapacak hiçbir şey yok.
Para var mı? Ceren paran var mı kartında?
Var kardeşim.
Yoksa dış seste de vardır yani, ortak ödersiniz onları.
Ceren istiyorsan sana kardeşim e, faizli borç para verebilirim. dört yüz altı yüz lira.
Hiç gerek yok. Bunda temassız varmış. Şifre bile istemeyeceğim ben.
Evet. Oo tamam, çok iyi.
Aa.
Biz bu işi çözdük.
Dış ses benim bunu kalbim kaldırmayacak. Ben montumu giyerken bu işi hallet.
Tamam.
Sonra kartımızı al ve cüzdanımıza koy. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Hemen bir videoya dokunup videoyu beğenebiliyorsunuz. Beğenin, beğenin ki görüyorsunuz. Arkadaşlar anlatmaya gerek yok. Bir dahaki hesap kimde videomuzda aynı ekip olmak istiyorum. <laughs> Aslında böyle uğraşmadık
Ben biraz korkmuştum.
Ben ben
hesap çok gelsin diye.
Evet.
sonucun bu olacağını bilseydim eğer daha çok yerdim ama.
Çok güzel yedik içtik, çok güzel doyduk. Sipariş verebileceğiniz bütün adresleri ve ayrıca Instagram adreslerini de yorumlara sabitleyeceğim. Açıklama bölümünde de bulabilirsiniz. Sizleri çok seviyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Herkese iyi günler, sevgiyle kalın. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz arkadaşlar.